Hoş geldiniz arkadaşlar. Atasa Danışmanlık'tan Ömer ben. Bu videomuzda yabancıların kendi ülkelerinden aldığı sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirme işlemleri nasıl yapılır? Yabancı ehliyetle Türkiye'de ne kadar süreli araç kullanabilirsiniz? Ve son olarak yurt dışından alınmış ehliyete dair sıkça sorulan soruların hepsini bu videoda bulabilirsiniz. Hazırsanız gelin hep birlikte sorumuza geçelim. Değerli izleyenler, yurt dışından alınan ehliyetlerin yani sürücü belgelerin Türkiye'de geçerli olup olmadığı en çok merak edilen konular arasında yer almaktadır. Özellikle son zamanlardır yabancıların bize sıkça sorduğu sorulardan birisi de yurt dışından alınan ehliyet Türkiye'de geçerli mi diye soruyorlar. Kısaca cevap verelim, evet geçerlidir. 01.01.2016 tarihinden itibaren yurt dışından alınan sürücü belgesiyle Türkiye'de Türk vatandaşları 2 yıl, yabancılar 6 ay süreli araç kullanabilmektedirler. Tekrar söylüyorum. Yurt dışından aldığınız ehliyeti Türkiye'de Türk vatandaşları 2 yıl, yabancı ülke vatandaşları ise 6 ay kullanabilmektedirler. Bu süre bitiminden sonra ülkemizde kalmaya devam edecekseniz eğer yurt dışından aldığınız sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirmeniz gerekiyor. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle bir yabancı sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirebilmesi için Türkiye'nin karşılıklı anlaşma yapılmış taraf olduğu ülkeye ait olması gerekmektedir. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu hususta anlaşma yapılmış 2022 yılı için söylüyorum 84 ülke bulunmaktadır. Bu ülkeler listesine aşağıda bırakacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Anlaşmanın dışında kalan ülkelerden alınan sürücü belgelerin çevirme işlemleri şu anda mümkün değildir. Anlaşma dışında kalan ülkeler sıfırdan sürücü belgesi alabilirler. Peki yurt dışından alınan sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirme işlemlerinde hangi evraklar istenmekte? Gelin ona da bakalım. Yurt dışından alınan sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirme işlemlerinde istenilen belgeleri şu şekilde sıralayabiliriz. Birinci olarak yabancı sürücü belgesinin aslı ve renkli fotokopisi ve ikinci olarak sürücü belgenizin noter onaylı ve konsolosluk onaylı ve Türkçe tercümesi olması gerekmektedir. Üçüncü, ikamet izni belgesi, Türkiye'de alınmış oturma izni belgesinin geçerlilik süresi ve en az 6 aylık olması şartı aranmaktadır eğer yabancıysanız. Dördüncü olarak sürücü sağlık raporu. Aile sağlık hekiminden veya devlet hastanelerinden alabilirsiniz. Beşinci olarak sürücü belgesi, değerli kağıt, harç bedeli, vakıf payının yatırılması. Bu ücretleri Alacağınız kategoriye göre değişmektedir. Örnek veriyorum arkadaşlar. 2022 yılında B sınıfı için harç ücreti 1160 TL, değerli kağıt bedeli 280 TL, vakıf payı 60 TL'dir. Toplam olarak 1456 TL harç ücreti yatıracaksınız toplamda B sınıf kategorisi için. Kategoriye göre değişmektedir. Tekrar söylüyorum. Altıncı olarak bir adet biyometrik fotoğraf 5-6'nın ebatlarında olacaktır. Beyaz fonda desensiz olmalıdır. Yedinci olarak kan grubu belirtir belge ve yazılı beyan olabilir. Sekizinci olarak öğrenim belgesi, yurt dışından alınan belgelerin Türkçe tercümesi ve konsolosluk veya noter tasdikli olması gerekiyor. Ve son olarak adli sicil kaydı istenmektedir. Elektronik ortamda kontrol edilebilir. Değerli izleyenler, gerekli evraklar bu şekildedir. Gerekli evraklar linkini açıklamalar bölümünden bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Bu belgelerin tamamı diyelim tamamını getirdiniz. Ne yapmanız lazım bundan sonra? İlk önce bağlı olduğunuz ilçenin nüfus müdürlüğüne randevu almanız gerekiyor. Randevu almanız için Alo 199'u arayarak veya aşağıda bırakacağımız linkten randevu alabilirsiniz. Bu belgeleri nüfus müdürlüğüne teslim ettikten sonra evraklarınız eksiksizse eğer 10 gün içerisinde sürücü belgeniz adresinize teslim edilecektir. Evet arkadaşlar, yurt dışından alınan sürücü belgesini Türk sürücü belgesine çevirme işlemleri bu şekilde yapılmaktadır. Yabancıların Türkiye'de ilk defa ehliyet alması konusunda başka bir videoda ele alacağız. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir bilgilendirme videosunun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bize yorumlar aracılığıyla sorabilirsiniz.